Tarihteki en ilginç futbol olaylarından biri, savaşa neden olan futbol karşılaşması. 1969 El Salvador ile Honduras arasındaki futbol savaşı. 1969 yılında Orta Amerika'da El Salvador ile Honduras arasındaki ilişkiler tarihin en ilginç ve trajik futbol olaylarından birine yol açtı. Bu olay sadece bir futbol maçının sonucu değil, aynı zamanda siyasi ve toplumsal gerilimlerin de bir yansımasıydı. Bu yüzden El Salvador ile Honduras arasındaki futbol savaşı futbolun ötesinde bir anlam taşımaktaydı. Futbol savaşının arka planı. 1960'ların sonlarına gelindiğinde El Salvador ve Honduras arasında uzun süredir devam eden toprak anlaşmazlıkları ve göçmen sorunları vardı. El Salvador daha küçük bir ülke olmasına rağmen hızla artan nüfusu nedeniyle Honduras'a göç etmeye başlamıştı. Honduras'taki köylüler bu durumu hoş karşılamamış, gerilim artmıştı. O dönemde futbol Orta Amerika'da büyük bir tutkuydu ve bu coğrafyada sporu birleştirici bir güç olarak görmek mümkündü. Ancak futbol aynı zamanda bir ayrışma aracına dönmüştü. El Salvador ve Honduras 1969 Dünya Kupası elemeleri için karşı karşıya geldiler. 8 ve 15 Haziran tarihlerinde oynanan iki elemeli maç sadece sahada değil, tribünlerde ve sokaklarda da büyük bir gerilime neden oldu. El Salvador ilk maçı 1-0 kazandı. Ancak ikinci maçta Honduras 3-0'lık galibiyetle maçı aldı ve tur atladı. Futbol maçı sonuçları zaten hassas olan siyasi ortamı iyice gerdi. Maç sonrası El Salvador'daki taraftarlar öfkeyle sokağa döküldü. Honduras'ta da benzer şekilde sosyal huzursuzluk baş gösterdi. Taraftarlar arasında çıkan çatışmalar ve kavgalar sadece maçları değil, ülkeler arasındaki düşmanlıkları da körükledi. İki ülke arasındaki futbol maçı adeta bir kıvılcım oldu. Maçlardan sadece birkaç gün sonra 14 Temmuz 1969'da Honduras ile El Salvador arasında silahlı çatışmalar başladı. Bu olay tarihe futbol savaşı olarak geçti. Çatışma sadece birkaç gün sürdü ancak 4000'den fazla kişi hayatını kaybetti ve binlerce kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Savaş kısa süreli olsa da büyük bir yıkıma yol açtı. Bir futbol maçının böyle bir toplumsal patlamaya nasıl sebep olabileceği dünya çapında şaşkınlıkla karşılandı. Sonuç olarak uluslararası baskılarla her iki ülke de ateşkese vardı. El Salvador ve Honduras arasındaki futbol savaşı sadece futbolun değil, aynı zamanda toplumsal sorunların ne kadar derinlere işlediğini gösteren bir sembol haline geldi. Bugün El Salvador ile Honduras arasındaki futbol gerilimi dünya futbol tarihinin unutulmaz anlarından biri olarak hatırlanmaktadır.